Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte bu kanal için bir söz verme videosu çekiyorum. Bugün tarih 16 Eylül Pazartesi. Bugün de ders çalışmaya devam edeceğim ama yarından itibaren şu an programı buraya yazacağım. Hangi ders çalışacağım, yani yarın neler yapacağımı ve yarın da bunun videosu gelecek. Her gün bu videoyu atmaya çalışacağım. 1-2 haftadır bayağı istediğim gibi çalışamıyorum yani. Kötü gidiyor. Hani matematik çalışıyorum tamam da diğer dersleri çalışamıyorum. Saat 12'ye kadar çalıştıktan sonra o bir ara veriyorum. Sonra geri masaya dönemiyorum. Onu bir çözmem lazım. Bilmiyorum sizde durumlar nasıl, nasıl çözdünüz falan. Matematikte bayağı ilerledim. Şeye kadar geldim. Çarpanları ayırma probleme geçeceğiz yani. Bugün belki matematik çalışmaya devam ederim. Ya da bu çarpanları ayırmayı bitirip bugün işte matematiği oran orantıya gelip yarından itibaren problemle başlayabilirim. Şunları da indirdim. Kimyayı abi diğer uzun uzun izlemek istemedim. Artık şundan izleyip geçeceğim ya. Gerek de yok. Kendim okurum. Bir de soru bankasını bitirdim mi? Tamam, bitti. Fiziğe Altuğ Güneş'ten devam. Bir de geometriye buradan devam edeceğim. Kimyayı bitirdikten sonra biyolojiye başlayacağım. Yoksa zaten biyoloji benim çok sinirimi bozuyor. Yapamıyorum. Yani en çok yanlışım onda geliyor fen derslerinde. Ona biraz ayarım bozuk. O yüzden onu dedim ki sonra çalışayım. Tam çalışayım. Yani dediğim gibi tam istediğim gibi çalışamıyorum. Zaten Eylül'ün 16'sı oldu abi. Az bir zaman kaldı yani artık. Son kaç ay kaldı? 8-9 ay falan kaldı herhalde. Artık düzgünce çalışmak lazım. Çünkü daha TYT bitecek de AYT başlayacağız. AYT'yi bitireceğiz. Bir de birer defa döneceğiz falan. Yani zor işler. Kendimize bir çeki düzen vermeliyiz. Vermeyenler varsa da bu video onlara inşallah ilham olur. Bana da ilham olsun. Yarından itibaren başlıyorum. Ve her gün saat 10 gibi falan video yükleyeceğim. O gün yaptıklarımı. Yapmasam bile yükleyeceğim. Ama gerçekten artık başlamak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü zaman geçiyor arkadaşlar. Bu arada KPSS'ye de girdim dün. Orada matematiği fullledim. Büyük ihtimal basit geldi. Matematik Türkçe basitti. Matematik 30'da 30 gelebilir. Belki bir yanlış ya da iki yanlış vardır. Kümeler sorusundan tam emin değilim bir tek. İşte onun dışında o genel kültürü yapamadım biraz. Neyse, KPSS ne alakaysa. İşte TYT denemelerine gireceğiz. Bir tane denemeye girdik. Tamam, 95,5 geldi ama bir denemeyle de yorum yapılmaz. Bilmiyorum yani, çarşamba günü bir daha deneme var herhalde. Ona gideceğim. Bakalım bir 5 deneme olsun, bir ortalamasına bakarız. Ben dediğim gibi bu çarpanları ayırmayı bitirip yarın ne çalışacağız abi? Mat, TYT. Ondan sonra geometri.
Sonra ne çalışacağız? Neydi lan onun ismi? Fizik. Bir de kimya. 4 ders yeterli. Ya aslında Türkçe de eklemem gerek de. Hiç canım da istemiyor Türkçeyi de. Neyse hadi Türkçeyi de ekleyeyim. Türkçe konuları da hemen şuradan bakalım. Bugün artık çarpanları ayırmayı bitiririm herhalde ya. Bitireyim bari. Bugün çarpanları ayırmayı bitireyim de. Şu Mert Hoca'nın durumu bir açayım bakayım. Mert Hoca kampını. Allah kahretmesin, burada da internet çekmiyor ya. Ezan okunuyor bu arada, aziz Allah. Bilmiyorum sesi geliyor mu da. Heh. Bu ne lan? Değerlendirme noktası falan. Oran orantı. Oran orantıyla başlarız yarın. Şöyle yazalım. Oran orantı. Kaç video var? 2 video var. İkisi de 1 saatlik ya. Neyse tamam. İzleriz. 2 video. 2 video. Hatta şu yarın 4 video izleyip ertesi gün sorusunu mu çözsem ya? Aynen öyle yapayım. 4 videosunu da izleyeyim. Zaten şu 2 video soru çözümü ya. Diğer şeyi de tamam hallederiz onu. Geometride şu şey kaldıydı. Dur lan. Eyüp B. Eyüp B geometri. Hı. Nerede lan? Parçalı marçalı onu izliyordum ben. Heh. Bugün izledim yine biraz. Şu kaldı üçgende açı. Bunu izlerim. Sonra dik üçgenden yardırırız ya. Ya da üçgende açı yazayım ben buraya. Bir de şey yapacağım ya, soru çözeceğim. Bilgi sarmalda sorular var. Üçgende açı yazdık. Fizikte şu videoyu da izleyeceğim. Mezunluktan zirveye. Nasıl çalışmamız gerektiğini falan anlatıyormuş. Bu arada sesim biraz az çıkıyor olabilir. Konuşmayı, iletişim kurmakta herhalde unutmuşuz biraz. Evde dura dura. Bu 25 dakika. Bir de şunu izleriz. 2 videoyla. Tamam. 16-17 izleyeceğiz. Newton yasaları. Newton yazdım ya. Newton yasaları. Yasaları 16-17. Tamam. Kimyada da şuraya Allah. Heh, tam şuraya yaptıydım. Maddenin halleri, doğa ve kimya. İki tane mi? Üçünü de izle geç ya. Maddenin halleri. Maddenin zaten baksana. 18, 9, 26. Maddenin halleri, doğa ve kimya. Doğa ve kimya ve neydi lan diğeri? Kimyanın kanunlar. Kimya kanunlar. Kanunları. Burada bir sabit oran, katlı oran falan hatırlamıyorum doğru dürüst. Onları da hatırlarız. Türkçe'de de ne çalışacağız lan Türkçeden? Türkçe dil bilgisi.
Allah. Ya hadi dümenden dil bilgisi yazalım. Buna büyük ihtimal çalışmayacağım da. Yine de yazayım ya. Konu bakamayacağım şimdi, uğraşamayacağım ya. Tamam. Yarın ne? 17 Eylül. 17 Eylül Salı. Tamam, hedefler bu şekilde. Bir de inşallah çarpanlar ayırmayı bitirebilirim yani. Kaç tane test var lan çarpanlar ayırmadan? Şu kitaptan bir bakalım. Burada da bugün köklü sayını hepsini çözdüm ya. Çarpanlar ayırma 2. İnşallah azdır ya. 4. Allah. 5. 6. 6 test. 50 soru falan burada var büyük ihtimal. Şunda ne kadar var? Şunu çözerim ben. Ya ben bu kitabı daha çok seviyorum bu arada. Diğerinden bence daha güzel. Hem bu arada abi bugün çözdüğüm köklü sayı sorularım bayağı iyiydi yani. Temel sorular bile eğlenceliydi yani, güzeldi. AYT tarzı çıkabilir. Nerede lan çarpanlara ayırma? Hadi be abi. Oha, 8 dakika olmuş. 2, 3, 4, 4, 4, 5, 6. Uy, 6. Master'ları çözmüyorum zaten. En son çözeceğim. Alt testi bunda var. Neyse. Bitirmeye çalışacağız ya. Bakalım bitmezse de yapacak bir şey yok. Çarpanlara ayırma ya da yarın şunu değiştiriveririz. Çarpanlara ayırma da bitiririm ya. Saat daha 7. Bir yemek yerim. Sonra oturur 12'ye kadar falan çalışır. Sonra da yatarım. Hadi çok bugün ilk defa bu kadar uzun video yaptım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.